Beri açsın.
Tamam yerim, eline sağlık, sağ ol. Aa,
Şş, ne oldu? Ağrı mı var yine?
ara ara oluyor böyle. Ay bıçak gibi oluyor. Hep böyle başlıyor sonra yayılıyor.
Bir şeyler ye kendine gel hadi.
Mesut. Bak o eski ilaçlar kötü tamam. Benim canımı okudu. Ama başka bir şey olması lazım. Ya sen Alize Hoca'ya sormadın mı? Ya böyle daha hafif bir ilaç. Belki sakinleştirici gibi bir şey falan. Ne bileyim uyutsun beni ya.
Yok kızım sormadım. İlaç milaç yok. Çekeceksin, çekeceğiz. Çekeceğiz tamam.
Mesut bana böyle bağımlı gibi davranma.
Bağımlı olmakta ne var? Bağımlı olmakta. Ben oldum mesela. Sen olamaz mısın? Hepimizden daha mı güzelsin yani?
Hayır aynı şey değil.
Ne? Zoruna mı gitti şimdi? Kızım bağımlısın. O haplar yüzünden masada kalıyordun ya. Hoca uyanmasa duruma yoktun şimdi yani. Hadi, hadi, hadi yemeğini ye, yemeğini ye. Sonra uyursun tamam, bunları düşünmeyeceksin. Ağrını da düşünmeyeceksin hadi. Bak sıcacık aç, aç.
Ya
Ha, sil gözünü de tamam, tamam.
tamam.
Hadi ye bir şeyler. Dur su koyayım. Getir, getir. Hadi, hadi. Tamam. Ağlama hadi, hadi, hadi bir şeyler ye. Ye bir şeyler sonra da dinlenirsin, uyursun biraz.